Evet. Buldunuz mu skleroderma ile ilgili bir şey?
Evet, tanıyı doğrulamak için bir takım hücre infiltratları bulmayı umuyoruz.
Umuyorsunuz.
Ya üst servikal zincirdeki bir lenf nodunu total olarak çıkardık hocam, inceliyoruz.
Şimdilik elimizde bir şey yok.
Çabuk çabuk. Ummakla olmaz bu işler. Hadi.
Böbrek yetmezliğine hastalığın yüzünden uzun süreli kullanmak zorunda olduğumuz sondanın sebep olduğunu düşünüyoruz.
Üriner sistemin sonda yüzünden enfeksiyonlar açık halde.
Muhtemelen mikrobik bir enfeksiyon oluştu ve böbreklerine kadar ulaştı.
Bu yüzden bu enfeksiyona yönelik sonda kullanımında en sık etken olan gram negatif bakterileri kapsayacak antibiyotik tedavisine başlayacağız. Başka istediğin bir şey var mı bizden?
Benim yok ama Ginger'ın yardıma ihtiyacı olabilir. Eğer ona da sonda takmayacaksanız dışarı çıkması gerek.
Ginger, Ginger hadi gel seninle biraz gezmeye çıkalım, olur mu?
Ginger benimle gelmek ister misin? Ya da benimle gelmek ister misin? Bu elimle nasıl çıkartacağım bilmiyorum ama.
Altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, doksan beş, doksan altı, doksan yedi. Ne diyorsun ha? Ginger. Zencefil. Olabilir mi acaba? İnsan merak etmeden duramıyor. Cinco. Hadi ver bakalım şimdi. Şuraya koyalım. Bak burada. Yakala. Gitti oraya. Gel bakalım. Dur dur. Dur geldi. Tamam. Tamam tamam. Gel. Git hadi git hadi.
Niye arkamdan iş çeviriyorsun sen benim? Ha?
Ben kimsenin arkasından iş çevirmem. Ayrıca bu ne böyle?
Erzincan'a uğramışsın.
Erzincan kim yahu?
Çok iyi biliyorsun Erzincan'ın kim olduğunu. Erzincan. Erzincan'a yardım etmişsin yirmi dört numara.
Amber'den mi bahsediyorsun Ateş?
Erzincan'dan bahsediyorum. Onun adı Erzincan.
Her neyse, evet yardımcı oldum yani hastanın menfaati için.
Hastanın menfaatini benden daha mı iyi bileceksin sen?
Kovdun mu Erzincan'ı?
Henüz kovmadım.
Gördün mü? Kovmadıysan yanlış bir şey yapmadım demektir.
Hasta zatürre oldu hocam. Ciğerleri hızla kapanıyor. Antibiyotik tedavisine başladık ama cevap vermedi. Yanıldık.
Sen, sen ne diyeceksin söyle.
Biz de yanıldık hocam. Hastanın skleroderması yok. Biyopside fibrotik değişiklikler görmedik.
Servikal lenf nodunda siyah beneklenmeler var.
Evet ama küçük nekroz alanları bence önemli bir şey değil.
Öyle mi? Sen önemli değil diyorsun. Ben kanser diyorum. Hadi bakalım ne yapacağız? Ha?
Doğrudan kansere geçmek biraz zorlama olur.
Hayır, doğrudan kansere geçmedim. İlk önce geniş spektrumlu antibiyotik verdik. İşe yaramadı. Bu da bize bakteriyel bir şey olmadığını gösterdi. Ayrıca tedaviye rağmen karaciğerin iflas etmesi mantar olmadığını gösteriyor. Şebnem Hanım, buradaki anahtar kelime laktik asit artışı. Bana sorarsanız anaplastik büyük hücreli lenfoma.
Laktik asit artışı bakteriye bağlı olarak gelişiyor da olabilir. Ki bunun tedavisi çok daha kolay ve güvenli.
Bakın, eee, büyük hücreli lenfoma son derece agresiftir. Yani eğer ders kitaplarını takip edeceksek hasta bir hafta içinde ölmüş olur.
Enfeksiyon değilse onu radyoterapiyle bir gün içinde öldürebilirsin. Bakın bu konuda biraz deneyimli olduğunuzu biliyorum. Böyle doktorlarla çok karşılaştım. Suç mahalline geri dönersin. Ve bu sefer haklıysan kendini bütün geçmiş hayaletlerinden korumuş olursun.
Ee, bakın protokole aykırı olduğunu biliyorum ama benim tezim daha olası.
Hayaletler neden orada biliyor musun? Hayaletler sen aynı hatayı iki kere yapma diye oradalar. Şimdi ona üçüncü nesil sefalosporinlerden birini ver.
Hastanın servikal lenf nodunda tutulum var. Lenf nodu. Akımı nereden alır? Gözden. Gözde kanser olabilir. Olay yeri inceleme maşallah ordu gibisiniz. Hadi yakalayalım şu katili. Peki nasıl yakalayacağız? Saksı zamanı.
Kontrastlı orbital M R yapalım.
M R. Sevdiğimiz bir arkadaşımız M R, teknolojik bir arkadaş ama bazen o bile çaresiz kalabiliyor. Mesela gözün arkasındaki kanserler gibi.
E, P E T çekelim o zaman. Bir kanser varsa P E T'te görürüz.
P E T'te neye bakarız? F D G aktivitesine bakarız. Bazı kanserler F D G aktivitesi göstermez. Benim aradığım kanser de tam bu türden bir kanser.
P E T yaparsak hastaya boş boşuna radyasyon vermiş olacağız.
Doğru. Bravo sana. Bu S, Tuğçe. Tuğçe.
Tuğçe.
Bu S. Tuğçe?
Tuğçe. Tuğçe.
Tuğçe. Doğru bilmişim.
Eğer gözde kanser varsa göz içi basınç da artar.
Doğru ama aynı zamanda yanlış. Trabeküler drenaj etkilenmemiş olabilir. Bu durumda göz içi basıncı artmaz.
Hocam madem gözde kanser arıyoruz, e gözün bir arka bir de ön kamerası var. Arka ve ön kamera muayenesi yapabiliriz.
Kanser göz sıvısına geçmemiş olabilir. Eğer iç katmanlardaysa ön ve arka kamera muayenesi bize bir şey vermez.
Doğru. Bravo.
Peki ne yapacağız hocam? Hocam olabilecek bütün olasılıklar konuşuldu.
Acaba? Acaba konuştuk mu? Sakin. Ben diyorum ki...
Ne?
Gözü çıkaralım, mikroskobun altına koyalım, bir güzel bakalım, yakalayalım şu katili. Gözün iç katmanlarında bile olsa. Tutalım ensesinde, hop atalım kodese.
Yok artık.
Ha? Evet. Gerekirse gözü bile çıkaracaksınız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.